Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Haftalık tradingview hisse taraması ve takip serisiyle karşınızdayım. Geçen hafta listede herhangi bir değişiklik yapmadan takip sürecine devam ettim. Bu seride sizlere TradingView'de temel oranları güçlü, teknikte de destek seviyelerine yakın pozisyonda olan şirketler içerisinden beğendiklerimi burada sepete eklemekteyim. Önemli olan husus şirketlere bir sepet oluşturup uzun vadede bakabiliyor olmak. Bu noktada da YouTube sayfamın hakkında bölümünden şeffaf bir anlatım ile sizlere bu listenin takibini de sunuyorum. Geçmiş bölümünden de o videolarda sonuçlandırmış olduğum şirketleri buraya da yazıyorum ki böyle lafta kalmasın. Nasıl performanslar olduğunu hep birlikte takip edebilelim istiyorum. Hemen şöyle geçelim. Listedeki şirketlerin performansları ne durumda? En son listeden çıkarmış olduğum Eskom'un bir %100'lük performansı oldu 51 günde. Daha sonrasında da bir atağa devam etti. Eskom'u şöyle göstermek istiyorum. Sağ taraf bölümü haftalık bölümü, sol taraf ise günlük bölümü arkadaşlar. Mükemmel 9 geldikten sonra kritik bir dönemdi benim için. Zaten çok ciddi bir günlükte dik bir açıyla yükselişti. Hareketli ortalamalardan uzaklaşma söz konusuydu. Yine devam ediyor. Artık bu saatten sonra yatırımcılarına başarılar dilerim. Riskli bir eşik olduğunu düşünüyorum. Hareketli ortalamalarda değerlendirmeye aldığım şirketler hareketli ortalamalardan açtığı takdirde ben de daha temkinli tarafa geçmeye gayret ediyorum. Borsada fırsatlar bitmiyor, şirket bitmiyor. Çok da güzel bir rally verdi. Daha fazla da hırsa kapılmanın bir manası olmadığını düşündüm. Hemen şöyle başlayalım. Şirketlerde performanslar ne durumda? Onlara bir bakalım. Daha sonrasında da listeye ekleyeceğim şirketleri sadece incelemesini yapıp listeye ekleyeceğiz. Çünkü video çok uzuyor. O yüzden sizleri de sıkmadan burada ana fikri sizlere aktarmaya gayret ediyorum. İnşallah hoşunuza da gider. Bu seriyi seven, güzel yorumlar yapan arkadaşlar da oluyor. Tekrar destekleyen arkadaşlara da buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hemen şöyle başlayalım. DESPC listede çok uzun zamandır var. %4 eksi pozisyonunda bir çanak yaptı. Kulbuna gitmesini bekliyorum. Gümüş rallisini verdi ve pullback'ini de yapmış oldu. EMA 55 144'ün üzerinde bir pozisyonda DESPC açıkçası beni heyecanlandırıyor. Burada da Bollinger ve EMA 55 haftalık bölümü bu bölüm arkadaşlar. Umarım kafanız karışmıyordur. Küçük bir bölümünde de haftalık görünüşünü de sizlere sunmak istiyorum. Tek bir zaman diliminde bakmayı doğru bulmuyorum çünkü. Burada da EMA 55 ve Bollinger desteklerinde olmasından kaynaklı görüntü hoşuma gidiyor açıkçası. DESPC listede kalmaya devam edecek. Hemen Gözde'ye bakalım. Gözde'deki süreç itibariyle çok ciddi aşağıya sarktı. Gözde'nin çok ciddi bir kazançlılık olduğu bir yıl. Piyasa defter ortalamalarını arkadaşlar nerelerden aşağılara aldı? Çok ciddi değerler 1,5'lardan bugün 0,26'lara piyasa defter ortalaması geldi. Silkeleme süreçleri oluyor şirkette. Bulunduğu yer günlükte bozuldu teknik anlamında. Haftalıkta EMA 55 seviyelerine yaklaştı. Şirketin temel oranları itibariyle güçlü bir şirket olması nedeniyle. Bakın burada da fiyatların geri döndüğü bir seviye. 8 lira 24 kuruşun üzerinde en azından bir kapanışlar var.
Umarım tekrar tepkileri gelir. Gözde'yi ben temel oranları itibariyle beğenmemden dolayı da listede kalmasını istiyorum. Bera ile devam edelim. Bera'da EMA 55'in 144'ü kestiği günlükte süreçleri beklemekteyim. Çok büyük bir gap bölgesi olduğunu biliyorsunuz şu bölge. Gap'in 22 lira 87 kuruş seviyelerine ataklarını bekliyorum. Yani burada bir çanağını yapmasını şirketten ümit ediyorum ama bir gümüş rally önce gelmeli. EMA 55 144'ü kesecek. O altın oranlar burada kesişimi olacak ki ilk adımları bize mesajları versin. Bera'da listede kalmaya devam eden şirketlerden oldu. Arsan'a bakalım. Arsan güzel bir kardaydı. Sonra aşağıya bir sarktı yine. Bakın geçmiş zirve seviyesi olan 4 lira 86 kuruştan. Bulunduğu yer itibariyle yine EMA 55 144'ün üzerinde gümüş rally süreci devam ediyor şirketin. Ama hani şirket çok volatil bir şirket haliyle bulunduğu yer EMA 144 desteğinde yer almakta. Umarım şu bulutun bu üst tarafına tekrar atım gerçekleştirir. Haftalıkta EMA 55 seviyesinden dönmüş. Bakın daha önceki EMA 55 seviyesinden yine dönüş seviyesini görmektesiniz. Volatil bir şirket. Bakın EMA 55'ten geri dönüşlerini görüyorsunuz şirketin. Bir EMA 55 desteği daha. Umarım artık asıl ciddi trend rallilerini yapar. Bu şirketin piyasa defter ortalamaları da çok ciddi düştü. Kazançlılıklar var. Ama bakın 1.58'lerden bugün 0.85'lere yarı yarıya neredeyse piyasa defter ortalaması düşmüş. Tekstil şirketi olarak 0.85 FK'lar oldukça iyi durumda arsanın temel oranları. Selçuk Ecza Deposu'na şöyle bir bakalım. Selçuk Ecza Deposu EMA 144'ten bakın burada da nereye denk gelmiş orası? EMA 55. Haftalıkta EMA 55, burada EMA 144 olmuş günlükte. Çok güzel bir atak. Burada atak devam ediyor. Haftalıkta bulutunu kırmış durumda. Trend pozitif devam ediyor. Herhangi bir sorun yok Selçuk'ta. %26'lık bir performans var şirketin. Açıkçası asıl daha rallilerinin gelmediğini düşünüyorum şirkette. O yüzden listede kalmaya devam edecek. 2.77'lerden şu anda 1.94'lerde piyasa defter ortalaması bulunuyor şirketin. Umarım artık bulutun üzerinde haftalıkta tutunur ve daha güzel rallilerini gerçekleştirir. Evet, devam edelim. Goody. Goody'de durumlar nasıl? Goody'nin durumu aslında bakın Bollinger'ın üzerinde haftalıkta çok güzel bir görüntü var. Yaklaşıyorum EMA 55'in üzerinde ve EMA 144'ün üzerinde. Hatta EMA 10'un bile üzerinde trendi pozitif yönde devam etmekte. Burada bir direnç seviyesi bulunuyor şirketin 10 lira 8 kuruş seviyesinde ama trend pozitiftir yine. Goodyear'da herhangi bir sorun görmüyorum. Şu anda %2'lik bir performans olarak gösteriyor. Listede kalmaya devam edecek Goodyear. Hemen devam edelim. Parsan. Parsan'da süreçte aslında yine bulutun yeni üstüne atmış durumda. Gümüş rallisi devam etmekte şirketin. Herhangi bir sorun görmüyorum. Trend pozitif şeklinde. Bakın 377 seviyesinden iki desteğini görüyoruz. Burada ikili dipi görüyorsunuz arkadaşlar. Atak yönü başlamış yine. Parsan da volatil şirketlerden böyle ekran başı takip edilecek bir şirket değil. Vestel, evet, Vestel Elektronik'te de yine görüyorsunuz EMA 55 ve 144'ün üzerinde tutunmuş durumda. Güzel. Tabii ki bulutun üstüne de atmasını isteriz asıl trend için. Şu anda herhangi bir sorun yok. Tekniği pozitif görüyorum. Asıl tabii ki haftalıkta da şu bulutun şu ince olduğu yerden bir geçse artık çok güzel bir bölge bu bölge. Bulutun kalınlaşmadan şu bölgeden geçmesi artık bu bulutu da destek oluşturabilir. Kıymetli bir bölge. Yani Vestel'in atak yapması bu dönemlerde oldukça teknikte iyi olacaktır. Evet, devam edelim.
Klimasan 377 seviyelerine yakınlığı itibariyle daha önceki serilerde de videolarda da yine 377 yakınlığından dolayı listeye eklemiştim. Yine 377'ye temas etti. Kıymetli bir seviyedir 377 seviyesi. Uzun vadede bu bölgelerin ataklarının olacağını düşünmekteyim. Kıymetli seviyelerde 377'yi yakalamak uzun vadede oldukça başarılı sonuçlar getirebilmekte. Evet, Deva Holding'e bakıyoruz. Deva Holding'de bir burada düzeltme süreci EMA 55 desteğine ne kadar teması var? Trend pozitif. 33 lira 28 kuruş zaten burada destek. EMA 55 destek derken gayet güzel bir tepki için görüntü oluşturuyor. Deva Holding listede kalmaya devam edecek. Indes'e bakıyorum. Indes'te de yine EMA 55 üstünde, bulut üstünde süreç pozitif devam etmekte. Herhangi bir sorun yok. Indes de yine listede kalmaya devam edecek. Ufak bir performans var yine. Şirketlerden önemli trendler şu anda listede azaltımlar çıkartmalardan sonra böyle çok öne çarpan performans olan şirket listede yok artık. Burada da Bantaş'ta teknik şu anda pozitif. Haftalıkta bulutun üstünde tutunmuş durumda. Mükemmel 9'undan sonra burada da tutunuyor. Aşağıya sarkmamış. Temel oranları da hoşuma giden bir şirket. Listede kalmaya devam edecek. Evet, Vertu ile devam ediyorum. Vertu süreç oldukça uzun zamandır bekletiyor. Şu alan kocaman bir konsolide bölge oldu şirketin. Vertu'nun da temel oranları çok güzel seviyelerde. Şirketin piyasa defter ortalaması arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakalım neler olmuş. Şirketin 5 piyasa defter ortalaması bugün 0.80'lerde. FK'sı 1'lerde. Çok ciddi bir kazançlılık yılı var Verusa Türk girişimin. Ama burada uzun zamandır silkeliyorlar, yatırımcıyı yoruyorlar. Ben listede tutmaya devam edeceğim. Teknik anlamında tekniğini şirket bozdu. Bunu belirtmek isterim günlükte şu anda. Ama hani şuradaki seviye 22 lira 28 kuruşa, EMA 377 seviyelerine yakınlıkları vesaireleri derken bu şirket yine listede kalacak. Uzun vadede potansiyel bekliyorum şirketten. Evet, Çemaş bakın gümüş ralliyi verip burada da pullback yapmasından dolayı şirketin kıymetli bir pozisyonda olduğundan bahsetmiştik. Çemaş'tan ataklar da geliyor. Artık tutunur şu 1 lira 36 kuruşun üzerinde ve daha yüksek trendlerine geçer. Temel oranları yine gayet güzel bir şirket. Çemaş artık bu gümüş rallinin EMA 55'in 144'ü kestiği bu bölgenin artık ataklarını bekliyorum. Bakın daha önceki EMA 55'in 144'ü kestiği, aşağıya kestiği bir bölge ne kadar önemli bir düşüş bölgesi. Mesela burada diğer yukarı yöndeki gümüş ralli bölgesi. Ne kadar uzun ralliler gelebilmiş. Listede şu anda tekniği pozitif olması nedeniyle kalmaya devam edecek. Doğan Şirketler Grubu trend yine pozitif. Bulutun üzerinde, EMA 10'un bile üzerinde. EMA 55'in üzerinde. Burada 4 lira 10 kuruş seviyesi tabii bir direnç olarak görünüyor ama trend temel oranları da gayet güzel olan Doğan Şirketler grubunda devam edecek. FK'ları arkadaşlar 3'lerde Doğan Şirketler grubu çok güzel bir kazançlılık yılı.
1.24 piyasa defter ortalaması 0.73'ler ile yine uzun vadede temel oranları potansiyel teşkil ediyor. Kardemir D'yi eklemiştim listeye. Kardemir D'nin de EMA 55 üzerinde tutunuyor olması umarım buluttan da çıkma gerçekleştirir ve ana trendini gerçekleştirir. Süreç pozitif. Şöyle hatta Fibonacci'yi bir kaldıralım. Bakın Bollinger'dan da desteklerini alıyor. Buradan da gayet güzel haftalıktaki görüntüsü Kardemir Karabük D'nin. Evet, şöyle son eklemiş olduğum şirketlerin incelemelerine bakmayacağım. Son hafta eklediklerimdi. Onlardan da pozitif atak dönemleri geldi. Bu şekilde burayı tamamlamış oldum arkadaşlar. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Yorucu da oluyor. Elimden geldiğince açıklayıcı anlatmaya gayret ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu bölümü. Beğeni ve yorum destekleriniz beni de motive ediyor. Kanala güç katıyor arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyiniz. Evet, şöyle artık geçelim tarama bölümüne. Bu hafta hangi şirketleri listeye ekleyeceğim? Şöyle yıldız ve ana pazar şirketleri içerisinde öz kaynak karlılığı %25'ten daha fazla olan FK oranı 8'den aşağı olmasını istiyorum. Şirket kazançlılıkları ile 8 yıldan daha kısa sürede yatırmış olduğunuz miktarı kendi kazanıyor olsun istiyorum. Yine yıllık performansta 2 kattan daha fazla rally yapmamış olsun bir yılda. EMA 10 seviyesinin üzerinde olsun ki teknik eğilimi de yukarı yönde olsun. Piyasa defter ortalaması 3, kasasından 3 kattan daha fazla itibarı olmamasını istiyorum. EMA 50, EMA 100'ün üzerinde gümüş rally başlatsın. Teknik derecelendirmesi güçlü al ve al şeklinde olsun. Ve Ichimoku destek olsun şeklinde birçok kriterden geçebilen 26 tane şirket var arkadaşlar. Bolca şirketler var. Bunlar içerisinden ilk ekleyeceğim şirket Tuğçelik olacak. Tuğçelik'in önemli de atakları var. Şirketin şöyle listeye ekleyeyim Tuğçelik'i. Hemen neden eklediklerime şöyle bir gelelim. Önündeki şuradaki direnç seviyelerini destek oluşturmasından kaynaklı asıl hoşuma gitti. Burada EMA 55'te 144'ün üzerine dokundu. Gayet güzel bir durum. Burada haliyle biraz EMA 55'ten açmış durumda Tuğçelik. Ancak şirketin ben uzun vadede önemli potansiyel teşkil etmesinden kaynaklı listeye eklemek istedim Tuğçelik'i. Şöyle artık hani Tuğçelik takibi de yapmak istiyorum. Beni heyecanlandırıyor bu şirket. Evet, devam edelim. Diğer eklediğim şirket Petkim. Petkim'de yine şirketin EMA 55 üzerinde, bulut üzerinde, Kijun-sen üzerinde trend günlükte gayet güzel, pozitif durumda. Çok yakın seviyede desteklerine. Burada haftalıkta da Bollinger seviyesine yakınlığı itibariyle de oldukça hoşuma gidiyor. O yüzden Petkim'i de yine bu hafta listeye ekledim. Hemen şöyle son olarak da Ereğli'yi ekliyorum. Ereğli'de de bakın buluta ne kadar güzel bir destekte bulunmuş durumda. Kıymetli bir bölgede. EMA 55, Kijun-sen ve EMA 10'un burada destek oluşturuyor. Geçenlerde de bir Ereğli incelemesi yapmıştım ki yükselen üçgen formasyonu bulunmakta arkadaşlar. Bu atağı gerçekleştirdiğinde ise daha önemli atakları gerçekleştireceğini düşünüyorum. Şurada arkadaşlar güzel bir yükselen üçgen formasyonu bulunuyor şirketin. Evet, Ereğli'yi de ekledim. İki tane zaten Petkim ve Ereğli büyük şirketler olarak listeye eklenmiş oldular. Bu şekilde tamamladım. Listede kalabalıklaşıyor. Bu şekilde eklemeler arttıkça daha da eleyerek şirket eklemek durumunda kalacağım. Çünkü iyice doluyor burası da. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı.
Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri, destekleri kanala güç katıyor. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içerikten yararlanabiliyorsunuz. Havuz sistemleri çok güçlü bir temettü yatırımcılığına aktif yatırım katılan, kademeli alım satım yapılan çok güzel bir sistemdir. Orta vadeli eğitim serisine ayrıca eğitim videolarına, lider fonlar, temettü skorları, sektörel incelemelere, değer yatırım hisse senetleri takiplerine, hazır tablolar, kullanmış olduğum indikatörler vesaireler birçok içerik ile ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya gayret ediyorum. Ayrıca destekte de bulunan arkadaşlara da tekrar teşekkür etmek isterim. Onların da kanala destekleri, emekleri çok büyük olmakta. Evet, gelecek bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.